Herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Army'ye girip girmemem konusunu konuşacağız. Tavsiyeleriniz varsa lütfen benimle paylaşın. Çünkü emin değilim. Şu an çok taze bir konu. Araştırıyorum. Ve hazır konu tazeyken de bilgilerimi sizle paylaşmak istiyorum. Olur da buraya taşınırsanız, burada yaşıyorsanız, siz de benim gibi askeriyeye gitmeyi düşünüyorsanız umarım bu video faydalı olacaktır. Sadece bildiğim kadarıyla anlatacağım ve ileriki videolarda da daha fazla öğrendiğim konular hakkında paylaşım yapacağım. Şöyle ki ben şu anda part time olarak Army'ye girmek istiyorum. Full time değil. Part time olarak girme isteme sebebim ileride benefitlerden yararlanacak olmak. Şöyle ki iki tür Army var. Birisi part time, birisi full time. Full time active duty diye geçiyor. Part time da reserve army diye geçiyor. Ama şöyle bir şey var ki part time Army'ye girdiğiniz zaman hani reserve önden ayırtılmış, eğer bir savaş çıkarsa ilk önce sizi gönderiyorlar. Ama arkadaşların dediğine göre hani çok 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 böyle bölümünün savaşla ya da savaşa yardımcı olacak bir şekilde olması gerekiyor ki seni göndersinler diyor. Ama bu reserve olan kişiler önce savaşa gidecek kişilermiş. Hani bunu bir kafanıza koyun. Ne kadar bu riski göze almak istiyorsunuz bilmiyorum. Binde bir ihtimal diyorlar, bilmiyorum. Tekrar söylüyorum, bilmiyorum. Şimdi konuya girecek olursak, önce part time'dan bahsedeyim. Sonra full time'dan da birazcık bahsedeceğim. Eğer full time yapmak isteyeniniz varsa aranızda. Şöyle ki öncelikle bu recruiter yani danışmanlık ofisine gidiyorsunuz. Orada böyle böyle işte konuşuyorsunuz, bilgi alıyorsunuz vesaire. Kaydınızı oluşturuyorlar orada. Sonra siz sınava giriyorsunuz. Bu sınav işte matematik bir sürü dal var. Bilginizi ölçen bir sınav. Oradan belirli bir puan alıyorsunuz. Ve bu puanı aldıktan sonra atıyorum ki 80 puan aldım. Bölümler var. 80 puana karşılık gelen bölümler. O bölümlerden istediğimi seçebiliyorum. Bir tanesini. Ve daha sonra mesela bu bölüm atıyorum ki ben ne seçeyim? Officer olmak istiyorum diyelim ki. O işi seçtim ama ben Houston'da yaşıyorum. Mesela Houston'da o bölüm yok. Ve başka bir ilgimi çeken bölüm de yok açıkçası diyelim ki. Ve ben o bölüm nerede? Chicago'da var. Orayı seçersem eğer oraya giderken ki uçak masrafım, yol masrafım ve otel masrafım Army tarafından karşılanıyor. Sizin cebinizden bir para çıkmıyor bunun için. Güzel. O yüzden benim aklımda başka eyaletleri de seçebilme fikri var.
Ama dediğim gibi olabildiği kadar sıcak yerlerde kalmaya çalışacağım. Olabildiği kadar eğer Houston'da istediğim, yapabileceğim ve puanıma karşılık gelen bir bölüm varsa seçmeye çalışacağım. Tabii geçebilirsem. Önce bunu bir kafamda oturtayım. Umarım ki geçerim. Daha sonrasında sınavdan puanınızı aldınız, bölümünüzü seçtiniz. Şöyle ki birçok dal var. Birçok aklınıza gelip gelmeyecek hiç duymadığınız bir sürü bölüm var. Atıyorum polislik var, itfaiye var, işte muhasebe var, ofis işleri var, araç kullanma işleri var. Çok iyi puanlar alırsanız eğer, ki gerçekten onların puanları çok yüksek. İşte pilotluk gibi böyle uçuşla alakalı, ne bileyim paraşütle atlamalı, denizaltı, gemiyle olan işler var. Bunlar daha zor işler. Ve iş ne kadar zorsa ve insanlar ne kadar o kadar talep etmiyorlarsa o işlerde bonus oluyor arkadaşlar. Bazı işler gördüm, 40 bin dolar bonus yazıyor, 30 bin dolar bonus yazıyor, 7500 dolar bonus yazıyor. Ve ben daha çok böyle sevebileceğim bir işi bulup aynı zamanda da bonus verilen bir iş bulmak istiyorum. Çünkü neden olmasın ki? Part time ayda sadece 2 gün gidiyorsunuz. Cumartesi, pazar. Bitti. Ve sözleşmeniz 3 sene ile 6 sene arası oluyor. Genellikle 5 sene de olabiliyor. Diyelim ki sözleşmeniz 5 sene, sözleşmeyi feshedemiyorsunuz. 5 sene boyunca Army'de kalmak zorundasınız. Ya işte ben yapamayacağım. Vay efendim haftanın o günü doluyum. Mesela böyle bir şey yok. Gitmek zorundasınız arkadaşlar. Bunu bir söyleyeyim. 5 sene oraya bağlı kalıyorsunuz. Benefitler evet hala çok güzel, hala var ama bir full time active duty deniyor. Onunki gibi kadar değil. Şimdi hala part time'dan bahsedeyim. Sınava girdim. Sınav sonucum geldi. Bölümü seçtim. Diyelim ki Houston'da kalıyorum. Neyse gittim oraya. İlk 10 hafta training var. Basic training. Herkesin aynı anda train edildiği yer. Fiziksel ve zihinsel olarak bunu geçmeniz gerekiyor. Geçemezseniz size tekrar şans veriyorlar bu arada. Hani çok endişelenecek, korkulacak bir şey değil. Ben 4 senedir burada yaşayıp 4 senedir neden bunu düşünmedim? Çünkü benim kişiliğim bunların hiçbirisine yatkın değil. Ve fiziksel olarak da hiçbirisine yatkın değilim. Hiç koşamam, yüzemem, atlayıp zıplayamam, hiç atletik bir vücudum yok, spor yapmaktan hoşlanmıyorum. Bu konulardan dolayı aslında sınavı geçemeyeceğimi düşünüyorum. Hani yazılı sınavı evet geçebileceğime inanıyorum ama fiziksel kısımda ve zihinsel Mental kısımda kalabilirim diye düşünüyorum. Çünkü üzerinizde çok büyük bir baskı oluyor ve sizinle konuşma şekilleri, işte sizin çok soğukkanlı olmanız gerekiyor. Savaş çıksa vesaire hani o duruma hazır olmanız gerekiyor. Çok disiplinli bir ortam. Gece 4'te kalkmak, işte direkt o ayazda soğukta çıkıp deli gibi koşmak, şınav çekmeler, bu işte seçeceğiniz bölüme göre değişiyor ama atıyorum su altı suyla alakalı bir bölüm seçtiniz. Elleriniz ayaklarınız bağlı bir şekilde suya atılıyorsunuz ve kaç defa o sudan saatlerce çıkmıyorsunuz. İşte kendinizi yukarı doğru çekiyorsunuz. Takla atıp tekrar, takla atıp tekrar. Yani gördüğüm zaman ağzım açık izledim ve bayağıdır videoları izliyorum. Şahsen o psikolojik baskıyı gördükten sonra, konuşma şeklini gördükten sonra zaten videodakiler ağlıyor genelde. Ben burada olduğum yerden ağladım. Kesinlikle benim personal şey kişisel kişiliğim çok böyle hassas ve ağlamaya çok müsait. Ne zaman sinirlenirsem ağlarım. O benim sinirimi, öfkemi atma şeklim yani böyle böyle doğdum. Yani bunu değiştiremiyorum. Tutamıyorum, kendime hakim olamıyorum. Ya da böyle birisiyle işte kavga ettiğim zaman, bağırdığı zaman, özellikle menajerim vesaire, bu durumlarda da ağlıyorum. Orada ağlayacağıma adım kadar eminim. Ama şunu duydum ki orada siz ikinci hani diliniz olduğu için İngilizce daha böyle tolerans gösteriyorlar. Soruyorlarmış mesela ana diliniz hani İngilizce mi değil mi? Anlamadığınız durumlarda açıklama yapıyorlarmış ve saygınsınız orada çünkü sonuçta bir Türk olarak Amerika'ya hizmet etmiş olacağım. Tabii ki. Bunun dışında zaten burada Army askeriye çok saygın. Herkes çok saygı görüyor. Yani zorundasın zaten. Ve şöyle bir rahatlığı var benim için. Beni hiçbir şekilde işim, iş yerim Army'ye gittiğim zaman işten çıkartamıyor. Ben bu training'e gidiyorum ve gittiğim zaman beni sadece bekletiyorlar. Döndüğüm zaman kendi işime devam edebiliyorum. Bu sadece benim iş yerim değil. Amerika'da nerede çalışırsanız çalışın, eğer sebebiniz işten gitme sebebiniz Army ise asla ve asla sizi işten çıkartamazlar. Bu bir suç. Ben o yüzden çok rahatım. Çünkü kendi işimi, şu anki işimi kaybetmek istemiyorum. Ve Army'ye işte riske atmayayım ya yapamazsam diye düşünüyordum. Ve işten çıkartmadığını öğrendiğim için diyorum ki evet deneyeceğim. En azından döndüğüm zaman ya da yapamazsam hala kendi işim olacak. Ve ayda sadece 2 gün gidiyor olmak güzel bir şey. Sonra benefitleriniz Ömür boyu devam edecek yani. Ve sözleşmeyi de açıkçası sözleşme açıkçası canımı sıkmıyor. Çünkü ben zaten hayatımı artık Amerika'da planladım. Eğer diyorsanız işte 5 sene sonra ben Türkiye'ye dönerim vesaire. O zaman bunlara, bu dertlere, bu şeylere hiç girişmenize gerek yok. Nasıl olsa yani o benefitiniz şu an var, evet, ama daha sonrasında yani bilmiyorum, gerek duymuyorum açıkçası. Bana çok fazla uğraşmış gibi geliyor. Ve daha sonra ileride çocuğum olursa, evlenirsem aynı şekilde benden dolayı onlar da faydalanıyorlar. Çok böyle iyi sigortalara çok düşük maaşlar veriyorsunuz. İşte çok iyi sağlık sigortası alıp çok cüzi bir rakamlar ödüyorsunuz sigortanıza. Ev alırken işte peşinat koymuyorsunuz. Faizleriniz daha düşük oluyor, tax'iniz daha düşük oluyor. Daha birçok ve birçok şey sayabilirim. Ve işe girerken özellikle orada sorular var. İşte daha önce Army'ye hizmet verdiniz mi? Ailenizden birisi Army üyesi mi vesaire. Eğer bunlara evet diyorsanız sizin işe başvurduğunuz zaman önceliğiniz var. Sizi önce alıyorlar. Yani bakarsınız, eğer geçebilirsem sınavları, koşulları sağlayabilirsem ileride benim başvuracağım işte bana faydalı olabilir. Ve dediğim gibi benefitlerinden de ileriye dönük yatırım yapmak istediğim için ben Army'yi düşünüyorum. Full time Army'yi kesinlikle istemiyorum. Disiplin, bana emir verilmesi, bu hassas yapıma işte sürekli böyle baskı uygulanıp sürekli beni ağlatmaları, o psikolojik savaş çünkü çok zor bir şey. Tamam, sizi güçlü kılıyor, evet, bunun için train ediliyorsunuz ama benim kaldırabileceğim ve yaşam boyunca yapabileceğim bir şey değil. Ben zaten fiziksel aktivitelerden hoşlanmıyorum. İki adım atınca yorulan birisiyim ve hayalimde hep böyle ben 8-5 çalışayım kardeşim, bana kimse dokunmasın, hafta sonunda tatil olsun. Bitti. Böyleydi. Zaten Türkiye'deyken hayalim akademisyen olup ondan sonra doçentliğe yükselmekti. Buradayken şu anda da hep böyle bir 8-5 işim olsun dedim. Çünkü hep hafta sonları çalıştığım işler oldu. 11-12'lere kadar çalıştım ve ayakta durduğum işler oldu. O yüzden vücudum çok yorgundu. Şu anki işimin ne olduğu sürpriz olsun ama şu anki işimde %80 oturduğum için çok mutluyum ve 8-5 çalışıyorum. Çünkü bir memurum şu anda. Ve 4 sene dediğim gibi kolay olmadı. Bu noktaya geldiğim için İngilizcemin iyi olmasından dolayı çok gurur duyuyorum. Noktamdan çok gurur duyuyorum. Daha iyi işler, daha güzel işler başaracağımı biliyorum. Sadece birazcık daha artık ne yapabilirim diye düşünüyorum. Hala okula gidemedim. Bu benim canımı çok sıkıyor. Arkadaşlarla konuştuğum zaman diyor ki hani daha bırak ya, hani 4 sene oldu, bu kadar acele etme. <laughs> Daha yeni yeni hani alışıyorsun vesaire, hızlı olmasını istiyorsun diyorlar.
Hani baktığın zaman belki evet 5 sene çok fazla geliyor ama bu 5 sene gerçekten, yani bu kadar şeyi bile yapıyor olmam benim çok büyük bir başarı gerçekten. Yani daha 3 gün önce birisiyle tanıştım. İşte memurum, şöyleyim böyleyim dediğim zaman ha bayağıdır buradasın yani sen dedi mesela hani. Ki ben birisinin hani 4 senede de bu noktaya gelebileceğini düşünmüyorum açıkçası. Gerçekten çok zor. Dediğim gibi uzaktan çok kolay gözüküyor ama gelin bir de onu bana sorun. İşte içi beni, dışı da beni yakıyor. Güzel günler göreceğim. Eminim buna. Sadece bir şeyi burada öğrenmek çok zor. Çünkü herkes farklı bir şey söylüyor. İnternette bile farklı bir şey yazıyor. Bir ofise gidiyorsunuz farklı bir şey, öbür ofise gidiyorsunuz farklı bir şey. Ve dedikleri şey, siz bu danışmana gittiğiniz zaman olabildiği kadar az bilgi verin. Çünkü o kişilerin de işi sizi istedikleri yere yerleştirmek. Çünkü onlar da ondan para alacaklar. Onların da bir o bonusu var. Beyninizi yıkamasına izin vermeyin dediler. Yani ben bu hafta içi görüşmeye gideceğim bilgi almak için. Ne dediklerini sizinle bir sonraki videoda paylaşacağım. Ama olabildiği kadar kendimle alakalı bilgi vermeyeceğim. Çünkü istedikleri pozisyona yönlendiriyorlarmış sizi. Olur, onu da yaparsın, bunu şu kadar veriyor falan gibi. Ama günün sonunda bu sizin elinizde bir şey. Ve dediler ki formu doldurma, doldurmaya başladığı zaman geri dönüşünüz yok. Hani aa, ben doldurdum vazgeçtim istemiyorum falan gibi muhabbetler söz konusu değil. Ayda 2 kez gidiyorsunuz ve yaklaşık olarak 250-300 dolar arası falan bir ödeme alıyorsunuz. Maaşınız olmuş oluyor bu sizin. Tabii sene geçtikçe daha çok kadrolandığınız için de değişiyor. Nereden başlayacağınız, hangi rütbeden başlayacağınız da üniversite mezuniyetinize göre değişiyor. Şimdi benim üniversitem Türkiye'de olduğu için bilmiyorum burada geçerli mi? Beni üniversite mezunu sayıp saymayacaklarını araştırmadım daha. Rütbenize göre maaşınız oluyor, yaşadığınız şehre göre maaşınız oluyor ve seçtiğiniz mesleğe göre maaşınız oluyor. Ama dediğim gibi bir beklentiniz olmasın, aylık 3-5 kuruş cebinize giriyor. Zaten bu insanların bu işi seçme amacı aylık işte 200-500 kazanmak değil, sadece askeriyenin benefitlerinden yararlanmak ve geleceğe yatırım yapmak. İşte ev alıyorsanız, tax ödüyorsanız, peşinat koymadan, araba alıyorsanız işte indirimli, vergileriniz çok düşük falan. İnsanların ya da işte evliyseniz, çocuğunuz varsa benefitleri onların da oluyor. Yani tamamen amaç bu benefitlerden yararlanmak ve burada tekrar söylüyorum, Army çok saygın.
Ve güzel bir şey. Hani yapabilirsiniz. Herkes yapamıyor tabii ki. Ama bu işte savaşa gönderilme durumları vesaire ne olur ileride bilmiyorum. O da birazcık kafamı karıştırıyor. Ve çok bölüm var. Kara seçebilirsiniz, deniz seçebilirsiniz, hava seçebilirsiniz. Çok iyi skorlar alıyorsanız çok güzel işler de var açıkçası. Çok iyi ödemeler yapan işler de var full time olarak. Ben demiyorum ki yani ben işte paraşütle atlayacağım, ne bileyim helikopter kullanacağım falan. Kendime uygun bir şey bulmak istiyorum. Yapabileceğime inandığım, ilgimi çekmeyecek bir şey olursa zaten yapamam. Yükseklik korkum var, uçakta bayılıyorum, atlayamam. Denizde olanlar genelde işte 6 ay, bir sene boyunca denize gidiyor. Gemide hiçbir şekilde kara görmüyorsunuz. Böyle bir şeyi istemiyorum. Suyun altı, su, yüzme, bunların hiçbirisi bana uygun değil. Yine kendime uygun bir ofis işi bulmak istiyorum. Ofiste oturup ofis işi yapabileceğim bir iş olsun istiyorum. Ve hani ileride CV'me de yazabileceğim bir iş olsun. 5 sene atıyorum ben şu mesleği yaptım. Army'de çalıştım gibi kendi ileride başvuracağım pozisyonlara da etki edecek bir meslek bulmaya çalışıyorum. Daha mesleklerin içeriklerine, neler yaptıklarına vesaire bakmadım. Hangisi, burada bir de Navy Army durumu var. İkisi de farklı. Hangisini seçeceğime de daha karar veremedim. Sadece bir düşünme aşamasındayım. Onun dışında birazcık full time'dan bahsedeyim. Full time aranızda yapmak isteyen varsa. Full time konusunda sanıyorum ki başlangıç 2200 dolar civarında alıyorlar. 1300 dolara yakında ev kirası ödüyorlar. Daha sonra tecrübelendiğiniz, rütbelendiğiniz zaman bunlar değişiyor. Kaldığınız yerde değişiyor. 2500 dolarlara çıkıyor mesela, ev kiranıza yardım yapıyorlar ve %100 okulunuzu ödüyor. College'ınızı ödüyor, yüksek lisansını %100 ödüyor. Ama benim gibi part time düşünüyorsanız sadece belirli bir kısmını ödüyor. Full time gibi bir benefitleriniz yok. Sanıyorum ki 4500 dolara yakın ödüyorlar. Ama yanılıyor olabilirim. Öyle okudum internette. Keşke hani hepsini kapsasa, tüm okulumu ödese. Yani Army'ye girebilirsem eğer ondan sonra okula başlamak istiyorum ki en azından okulumu ödemekte yardımcı olsun, bir kısmını karşılasın diye. Atladığım bir konumu bilmiyorum. 20 dakikadır konuşuyorum. Eğer unuttuysam ya da söylemediysem tekrar bahsediyorum şu anda. Mesela atıyorum ki ben officer olmak istiyorum. O pozisyonu seçtim. Houston'da yaşıyorum ama o pozisyon benim yaşadığım şehirde yok. Chicago'da var. Bana dediler ki işte Chicago'da o pozisyon açık. Gitmek ister misin? Eğer ben evet dersem ayda iki kez gideceğim zaman beni kendileri gönderiyorlar.
Şu demek oluyor ki benim uçak biletimi ödüyorlar. Benim orada otelimi tutuyorlar, masraflarımı karşılıyorlar. Yani sizin cebinizden para çıkmıyor. Ve bu ilk başta sınavı geçtiniz, puanı aldıktan sonraki durum 10 hafta basic training oluyor. Bu trainingi geçebilirseniz devam ediyorsunuz. Geçemezseniz tekrar hak veriliyor size. Diyelim ki geçtiniz. Bu arada işte burada atıyorum 1.6 mile'ı işte 15 dakikada koşmanız gerekiyor. O şınavları doğru düzgün çekmeniz gerekiyor. Her şeyin bir süresi, her şeyin bir kuralı var. Mental olarak hazır olmanız gerekiyor. Geçemezseniz evet şans veriliyor ama birçok insan ikinciye denemiyor. Kolay değil. Ağır şartları olduğunu biliyorum. İzlediğim videolardan da bunu söyleyebilirim. Sadece denemek istiyorum ben. Daha sonra bu atıyorum işte officer bölümünü seçtiniz. 13 hafta, 15 hafta seçtiğiniz bölümlere göre değişik haftalar veriyorlar size. Mesela bu bölüm 15 hafta gerektiriyor. Artık size bölümünüzle alakalı tüm dersleri veriyorlar. Her şeyi öğreniyorsunuz. Daha sonra işinize başladığınız zaman artık benefitlerden yararlanabiliyorsunuz. İşte okulunuzun tüm kısmını mı, yarı kısmını artık ne kadarını ödüyorsa onlardan yararlanabiliyorsunuz. Böyle güzellikleri var arkadaşlar. Full time'da da ne kadar? Sözleşmeniz galiba işte 6-8 yıl arası oluyor. Yine sözleşme bitmeden bu durumu kesemiyorsunuz. Sadece benim arkadaşım belinden bir rahatsızlık yaşadığı için 6. senesinde onu çıkartmak zorunda kalmışlar. Ama kazancını hala ödüyorlar. Yani ölene kadar onu ödeyecekler. Maaşını yatırıyorlar ve ev kirasını ödüyorlar. Yaklaşık 6000 dolara yakın para alıyor. Evet, gerçekten duyduğumda vay be dedim. Yani şanslıymışsın diyeyim dedim hani artık. Çok iyi ve hatta şu anda hala o da okulunu hala ödüyorlar bu arada. Şu an çalışmasına da gerek yok. Zaten okuluna odaklanmış, okulunu bitirmeye çalışıyor. Böyle şeyler de oluyor yani sakatlanma vesaire durumlarda. Ama onun dışında işte ay canım istedi ben işten çıkayım gibi bir şey söz konusu değil. Atladığım bir konu var mı diye düşünüyorum. Belki böyle çok işte oradan buradan anlattım, kafam karıştı. Unuttuğum bir şey umarım yoktur. Ama taslak olarak part-time Army'de çalışmak ya da işte gereken standartlar, nasıl benefitleri var bunlardan bahsettim. Full time olarak düşüneniniz varsa en azından kafanızda, aklınızda bir fikriniz olsun istedim. Ondan da birazcık bahsettik. Umarım faydalı olmuştur. Haftaya ben danışmanlık alacağım. Bakalım bir de onlardan duyalım neler diyorlar. Bir sonraki videolarda sizlerle Artık bilgi alışverişi yaparım. Sizin de bildiğiniz bir şey varsa, benim bilmediğim bir şey varsa lütfen ve lütfen paylaşın. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Bir yere gideceğiniz zaman vesaire burada Army'nin uçaklarıyla gidiyorsunuz. İşte Türkiye'ye gitmek istiyorsanız 1000 dolarlık bilet yerine 30 dolarlık askeriyeden biletinizi alıyorsunuz. Böyle de hani benefitleri var açıkçası. Ve bazen bazı yerlerde açık oluyor mesela, size ihtiyaçları var. Çok nadir karşılaşılan bir durummuş ama diyor ki mesela 3 hafta boyunca senin şuraya gitmen gerekiyor, şu eyalette çalışman gerekiyor. Bu durumlarla da karşılaşılabiliyor ama genel olarak seçtiğiniz bölüme göre değişiyor. Bu kadar. Umarım söylemek isteyip unuttuğum bir durum yoktur. Yoksa bu videoyu izlerken üzüleceğim. Ama bir sonraki videoda mutlaka ve mutlaka paylaşmadığım, paylaşmayı unuttuğum bir şey varsa paylaşacağım ki hep beraber zaman kaybetmeden yapmak istediklerimizi yapalım. Çünkü ben buraya geldim, 4 senedir yaşıyorum ve şu an öğrendiğim şeyler, mesela part-time army olayını ben 2 haftadır, 3 haftadır biliyorum. Ve diyorum ki keşke bunu daha önce bilseydim. En azından buraya ilk taşındığım zaman yapabilirdim. 4 sene önce yapabilirdim. Şu anda 5. senemi tamamlıyor olup sözleşmeden çıkıp tüm benefitlerime başlamış olabilirdim. Ya da sizin böyle bir şey demenizi istemiyorum en azından. Ülkeye yeni geldiyseniz, özellikle özellikle kartınız yoksa, yani hani kartınız yoksa demeyeyim, green card vatandaşı ya da citizen olmanız gerekiyor Army'ye girmek için. Ama mesela ben green card'ımı hani ilk geldiğim zaman ülkeye yapsaydım eğer direkt 3 ayda 6 ay arasında değişiyormuş süre, vatandaş olabiliyorsunuz. Hani direkt vatandaş olup aileme vatandaşlığa başvurabilirdim. Ya da dediğim gibi burada benefitsiz olup ay hasta olacağım, işte hasta olursam nasıl ödeyeceğim ben bu hastanelere demek yerine direkt benefitlerimden yararlanmaya başlayabilirdim. Belki beni işe almayan kişi CV'mde görüp Army'de olduğumu bilip işe alacaktı. Bilmiyorum yani. Sadece ben kişiliğim ve fiziksel yatkınlığımdan dolayı olmayacağını düşündüğüm için bu kadar zamandır istemedim. Full time olduğunu düşünüyordum. Part time Army diye bir şey olduğunu, Reserve Army diye bir şey olduğunu hiçbir şekilde duymamıştım. Aklıma da gelmemişti araştırmak. Hani şu anda öğrendim, dediğim gibi bilgilerim çok taze. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. Sadece burada yaşayıp tecrübe edinmiş arkadaşlarla konuştum. Onlardan öğrendim. Ve kendi araştırmalarımdan öğrendiğim bilgiler bunlar. Diğer videolarda daha çok bilgi aktaracağım. Beklemede kalın, hoşça kalın. Teşekkürler. Umarım faydalı olmuştur.